Evet, Söğütlü Çeşme tren istasyonunun hemen yanına böyle market street açmışlar. Kafe, restoran, bir sürü böyle alanlar var. Şimdi size yemek yerlerini göstereceğim. Fiyatlar inanılmaz uygun. Burada bayağı vakit geçirebilirsiniz. Yeme içme her şeyin fiyatları göstereceğim şimdi size. Arka tarafları da göstereceğim. Bakalım. Burası hot dogçu. Böyle fried chicken'cı var. Çıtır tavuk parçaları 300, 280 o civarda. Böyle smash burger var. 380, 400 civarında. Böyle çok şık bir market street olmuş. Aynı böyle yurt dışlarındaki gibi, gördüğümüz, gezdiğimiz yer gibi. Tren istasyonunun hemen yanında olduğu için çok avantajlı. Hemen Starbucks'ın arasından girdiğinizde zaten uzun bir alan var. Şöyle devam ediyorum. Şimdi esas uygun fiyatları buradan göstereyim size. Balık kokoreç sandviç 220, uskumru sandviç 250, hamsi kokoreç 270. Fiyatlar çok uygun yani. Her istediğiniz seçeneklerde var. Köfte var mesela. Onların da fiyatları 300-350 civarında. Lahmacuncu var. Klasik lahmacun 150, cevizli lahmacun, pideler 250. Bayağı avantajlı yani. Tantuni dürüm 280. İstediğin her şey var. Böyle kafeler, restoranlar da var. Güzel kafe, güzel çeşitleri çok olan kahve ürünleri de var. Çay ürünleri var. Aa, kumpirci var mesela. Vallahi bir dahakine kumpir yiyeceğim. Ki fiyatları çok çok uygun yani, karışık kumpir 300 lira. Ortaköy'de en son yediğimizde içinde hiçbir şey yokken <laughs> 500 lira ödemiştik yani. O da saçma bir şeydi. Antrikot rol o mesela dürüm var 390, 370. Dürümler 250 liradan başlıyor. Salata, çorba çeşitleri var. Yine bir kafe bölümüne geldik. İkinci bölüm burası da. Şimdi başa doğru yürüyorum. Sağ tarafım, şuranın arkası tren istasyonu.
Şey gibi ya, caddede
Vallahi çok hoşuma gitti. Arkadaşlar gelin. Milkshake'çi var, makaracı var. Ne? Makara keki var, waffle'cı var. Şurada tatlı, bir sürü tatlı çeşitleri var ki çok güzel hepsi. Değişiyor fiyatları. Çok şık olmuş. Karşıda baklavacı var bir tane. Burası neymiş? Ha, burası şey böyle krep, ne o, simit falan yiyebileceğiz. Böyle güzel ekmeklerin olduğu bir bölüm. İlk girişte o var. Baklavacı var, dondurmacı var. Yine bir kafe var. Tren sesi duyuyorsunuz. <laughs> Şimdi buradan çıktığımda, şöyle çıktığımda hatta şurada Deli Deli diye bir şey var. Burası daha açılmamış büyük. Burası da pub galiba. Evet. Burası akşam açılıyor muhtemelen. Valla pub bile var yani, harika olmuş. Şimdi buradan çıktığınızda bakın şurada Starbucks var. Sağ tarafında da şunun arkası tren istasyonu. Bu aradan girip sola döndüğünüzde upuzun o alanı göreceksiniz. Valla çok rahat. Starbucks'ın bahçesi de çok güzel olmuş. Bayağı beğendim. Gelin valla 2 hafta olmuş daha açıldı. Fiyatlar çok çok uygun. Yiyin, için, oturun. Saatler önce böyle çarşıda dolanmanıza gerek yok yani. Bir de şurada saçma sapan böyle dükkanlar var. Pahalı. Hiç gerek yok. Gelin burada yiyin gibi. Şimdi tren istasyonuna doğru yürüyorum. Hemen yan taraf. Bu arada bu tarafa da yapmışlar. O dediğim alanı bu aradan da girebiliyorsunuz. İçeride tuvaletler var. Kartla 15 lira. Tertemiz. Buraları da bayağı dükkanlar var. Buraları da bir şeyler yapacaklar. Çok büyük bir alan yapıyorlar. Yani çok çok güzel olmuş. Allah belediye yaptıysa burayı harika olmuş. Ellerine sağlık. Şurada otobüs ve taksi durakları var. Dolmuşlar var. Söğütlü Çeşme tren garının içinde Marmaray da var. İşte Üsküdar'a giden İstanbulkart'la bayağı uyguna gidebilirsiniz. Ya burada ulaşım çok kolay zaten. Ben buradan yürüyerek rıhtıma kadar 15 dakikada yürüyorum. Şu taraftan 10-15 dakika geze geze gidiyorum rıhtıma ya da sahile. Kadıköy çok sevdiğim bir yer. Aa, şurada beyaz fırın var bakın. Burayı görmemiştim mesela. Çok çok güzel olmuş. Yeme içme alanı. Yani böyle saçma sapan büfelerden ayakta yiyeceğimize gelin oturup yiyin böyle. Gayet keyifli. Evet, bir yer daha gördüm. Şimdi Etiler Marmaris'te varmış burada. İlk bölüm galiba Etiler Marmaris'te başlıyor. Ama içeride daha çok çeşit var bence. Evet, CHP bayrağımızı yiyeyim valla. Güzel. Her şey güzel olacak. İşte otobüs durakları falan filan. Tren istasyonu şurası.
Evet, tren istasyonuna geldim. Şimdi içeri gireceğim ama bir de şöyle bir avantaj var. İstanbul'da Uber başladı ya. Ben havaalanına falan giderken Uber kullanıyordum. Yeni yeni daha doğrusu kullanmaya başladık. Ben bu sefer şehir içinde de kullandım. İnanılmaz uygun ve inanılmaz güzel. En azından ne ödeyeceğinizi görüyorsunuz taksi fiyatlarında. Şurası Marmaray. Ben Ataköy'den geldim dönerken. Gebze'ye kadar gidiyor. Tren istasyonu da şu taraf herhalde. Evet, Uber, tren istasyonu, yollar, ulaşım gayet güzel olmuş her şey. 2,5 saat sonra Eskişehir'deyim. Yani hızlı tren çok avantajlı ve güzel. Evimin dibinde de olması Eskişehir'de bana avantaj. Kahvaltıya bile İstanbul'a gelelim.